Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fırında kaşarlı mantar yapacağım. Mantarımız var 300 gram. Tereyağı ve rendelenmiş kaşar peynirimiz var. Bir de tuz. Evet, şimdi borcamım var. Borcama mantarları şu şekilde diziyoruz. Üst üste gelmeyecek. Sıra sıra hepsini diziyoruz. Ben kök kısımlarını da aldım. Ziyan etmek istemedim. Onları da aralara sığdırıyorum. Evet, mantarları dizdim. Şimdi tuz ekliyorum. Evet, tuzladım. Şimdi hepsinin ortalarına az az tereyağı koyuyorum. Evet, mantarlarımız hazır. Tereyağını ortalarına koyduk, tuzladık. Bu şekilde fırına atacağım. Pişireceğim. Fırından tekrardan alıp üstüne kaşar peyniri ekleyeceğiz. Şimdi fırına atıyorum mantarlarımızı. Şimdi bolca kaşar rendesi ilave ediyorum. Kaşarlar eriyene kadar tekrardan fırına veriyoruz. Evet, mantarlarımız fırından çıktı. Kaşarlarımız eridi. Bakın çok güzel gözüküyor. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.